Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Aslan Burcu ve Yükselen Aslan Burcu için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar yirmi yirmi yedi Ekim haftası için olacak. Bakalım bu hafta Aslan Burcu ve Yükselen Aslan Burcu için nasıl geçiyor? Neler öngörülür? Evet, önce bir bakalım Aslan Burcu bu hafta enerjiniz. Önemli konular bir, önemli olaylar iki, işler ne durumda, parasal durumunuz bu hafta ve aşk ilgili, ilişkilerle ilgili gelişimler. Bakalım enerji Aslan Burcu. O dünya kartı. Arkadaşlar enerjiniz, ben size öyle söyleyeyim, biraz bu kupa ikilisi biraz uyumlu olmanız gerekiyor. Koşullarla uyumlu olmanız gerekiyor. Koşullara karşı ters gelmeyin. Biraz kişilerle uyum, uyum içinde biraz bazı konularda bu hafta Aslan Burcu alta almanız gerekir. Çünkü neden? Kaybeden siz olursunuz. Biraz dediğim gibi koşullarla uyum sağlamazsınız. Mesela koşullara karşı gelirsiniz. Ee, sürekli bir tartışma, e, bir dalaşma içerisine girerseniz kaybeden siz olursunuz. Ne olursa olsun arkadaşlar, ne, ne kalırsınız kalın. Kupa ikilisi diyor ki koşullarla, seni sevdiği insanlarla karşı uyum, uyum içinde olmalısın. Bir kazanan sen olursa, yoksa çünkü neden burada kılıç beşlisi seni birler bir şey içerisine çıkmaya çalışıyor. Seni bir şey uyumu, huzurunu, dengeyi bozmaya çalışan kişiler olur. Onun için sen dediğim gibi kendine uyumlu ol, koşullarla uyumlu içinde ol. Bir şey içerisine girme, bir iddialaşma içerisine girme, bir tartışma içerisine girme çünkü kazanamazsın. Evet, bakalım önemli olaylar, önemli konular. Evet, para meseleleri, para ilgili konu, paralarla ilgili tartışmalar. Ya da bir şey satın alıyorsun, birileri seni bu konuda kızıyor olabilir. Ee, ya da mesela bir cimri bir kişiler olabilir. Bak sen de birine bir şey istersen vermez bu kişi. Para vermez ilginç ve buna bir eleştiri yapıyorsun. Para dokuzu, para dörtlüsü bu belki sen de olabilirsin. Mesela bir şeyde çok fazla sahip çıkıyorsa, bir şey değiştirmek istemiyorsa bu kişiler seni bu konuda çok fazla kızacaklar. Etrafındaki kişi. Bu hafta ne çok fazla, ben size öyle söyleyeyim, ne çok fazla israfkar olun, ne çok fazla cimri olun. Böyle biraz dengeli olmanız lazım. Ne çok fazla bir şey sahip çıkın, ne de çok fazla serbest bırakın. Bir olay, şeytan kartı, ikinci olay. Evet arkadaşlar, burada görünüyor ki çok hırs var Aslan Burcu. Hırslısınız, isteklisiniz. Bak ateş enerji ve şeytan kartı.
Atacağınız adımları bak burada biraz dikkat edin. Söylediğiniz sözleri, verdiğiniz kararlar yanlış olabilir. Nefsine göre hareket ediyorsunuz. İsteklere göre hareket ediyorsunuz arkadaşlar. Ve bir de bak burada ne demek? Bir de seni bir şeye kışkırtabilir arkadaşlar. Bir şey söylemesini, adım atmasını. Ama bunu neden yapıyor? Bir de seni kışkırtıyorsa, tahrik ediyorsa, böyle bir şey senin için düşürmek için yapıyor. Bunun için dikkat etmeniz, attığınız adımları, söylediğiniz sözleri bir, bir, bir şey etkisi altında bunu yapmayın. Ya da e, bir bakarsın bir kişi seni tahrik ediyorsa, bir şeyle kışkırtıyorsa hemen geri çekici, daha barışçıl olacaksın. Bak kupa ikilisi barışçıl olmanız lazım. Barışçıl olmazsınız kılıç beşlisi. Kaybeden siz olursunuz. Çünkü bir, birileri bir şey bilerek yapıyor. Bir şey, şey içerisinde sürüklemeye çalışıyor. Çünkü şeytan karşı manipülat, manipülasyon. Bir, bir şey için seni kullanabilir ve dikkat etmen lazım. Ve ayrıca burada görünüyor ki yan, emin olmadığınız konular arkadaşlar savunmayın. Sonra pişman olursun. Ki şeytan kartı aniden bak nasıl bir enerji. Ani şeyler size mutlu eder. Sevinirsiniz. Ama ondan sonra anlarsınız ben ne yanlış şeyler savundum. Yanlış şeyler yaptın anlarsınız. Şu ani bak. Biz, biz bir yatırım var bak para. Diyor ki birileri gel buraya para yatır bak orada kazanacaksın. Evet. Burada şeytan enerji çıkıyor. Ne demek? Evet burada aniden sana oraya alıştırmak için bir şey verir. Seni alıştır bir yere alıştırmak için bir şey verir. Ama ondan sonra elindeki ne var ne yok her şey alır. Böyle bir durum var bak. Bu böyle bir manipülasyon. Ve burada bak asası bir başlangıç. Seni bir şeye bak, yeni şeyler alıştırmak için birileri seni manipüle edecek. Yeni şeyler alıştırmak için, bir adım atmak için tahrik edecek, kışkırtacak. Sakın böyle şeylere gelmeyin. Sevgili aslanlar bu hafta dediğim gibi kendine barışçıl olun, kendine uyumlu olun ve birileri sana belki bir yakın bir şey söylüyorsa onu dinle. İş konusunda, bu da iş konusunda arkadaşlar bu hafta e, yeni şeyler görünüyor. Yeni bir iş, yeni bir iş değiştirmeniz gerekiyor. Bir yol, e, bir şey görünüyor aslanlar iş konusunda. Bir yol ayrıma gelmesin. Ya iş değiştirmek gerekiyor ya da bölüm ya da ne bileyim ya yeni yeni bir iş bulmuş olabilirsin ya da seni iç, iç sesini, iç dürtüleri başka bir şey yapmak istiyorsun. Yaptığın iş memnun değilsin ve başka bir iş yapmak istiyorsun olabilir. Ve bundan dolayı bazı kararlar, bazı tercihler yapmak gerekiyor. Demek ki bazı fırsatlar olacak da tercihler, kararlar vereceksin. Peki Aşıklar kartı her zaman yeni şeyler ortaya çıkışı. Yine iş belki ortaya çıkmış olabilir.
Ve burada ne yapacaksınız? Duygulara göre bak kararlar vereceksin. Ne mutlu ediyorsa onu yapacaksın. O işini yapacaksın. Başarılı olmak için zihninizi sıfırlama zamanı geldi. İlerlemenizi engelleyen geçmişten gelen sorulara başa çıkmanıza bir yolu bulun. Al ver dengesi, bolluk akışını devam ettirmek için vermeye ve almaya açık olun. Birine de bir şans verin ve kalbindeki arzu ettiğiniz, istediğiniz şeyler isteyin. Birine bir sadaka verme, verin ve bu sadaka verirken arkadaşlar arzu ettiğiniz şeyler isteyin. Bunun için niyetleyin. Son bir işten ayrılabilir ve iş, işinize sonunu verebilirsin. Ancak önümüzdeki her zaman yeni bir fırsatlar olduğunuzu bilmelisiniz. Bak işinize son olabilir. İşinize de e, ayrılabilir ya da son verebilirsin ama önünüze yeni bir fırsat, aşıklar kartı bu da yeni bir fırsatlar verir. Kariyerinizi tamam, tamamen değiştirmeye de düşünebilirsiniz. Evet, devam ediyoruz. Pa- parasal durumu savaş araba. Burada görünüyor ki bak bir şey satın alıyorsun, araç satın alıyorsun, ne bileyim hareket var ve kontrolcü davran bak, kontrol et. Bir burada yeni bir yatırımları yapıyorsun, ee, para ası. Bolluk akışını, e, bolluk akışını başladı, ne bolluk, e, bolluk kapısı açıldı senin için ama yine de burada bir kontrolcü olman lazım. Bir şey kontrol etme lazım. Özellikle yeni başlayacağız bir şey, somut bir yatırımla, somut bir alışverişler yapacaksan burada durumu kontrol etme lazım. Çünkü savaş araba bazı burada zorluklar bahseder. Engeller, bir şey satın satmaya, almaya engeller olabilir ama kontrol sende olursa buradan başarılı olursun. Özel hayatına dair bir ayrılıklar olabilir. <clears throat> İşten dolayı ayrılıklar olabilir. Mesela partnerim. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Partneriniz işten dolayı uzaklara gidiyor ve sen böyle bir veda vedalaşıyorsunuz olabilir. Ve birileri için arkadaşlar ne demek ayrılıklar? Kupa sekizlisi bir değişim vaat eder her zaman. Demek ki artık eskisi gibi davranamazsınız partnerle. Bazı daha yapıcı olmanız lazım. Çünkü bu da tılsım sekiz, kupa sekizlisi veriyor. Artık daha yapıcı olmalısın Aslan Burcu. Yoksa ilişkiniz çıtır, çıtır, çı, çıtırdatıyor. Ve e, bazı şeyler düzeltmek lazım. İlişki üzerine, e, ilişki toparlamak için, ilişkini düzeltmek için senin Aslan Burcu senin bir çalışmak gerekiyor. Bakalım aşk kehanetler nerede? Aşk kehanetler açalım. Kendini değiştirmeye, bazı şeyler değiştirmeye çalış bu hafta.
Gerçek aşk, güven ve anlayış sağlanmaz. İlişkilerde güven ve anlayış söz konusu görünüyor. Ve artık bu güven, anlayış sağlanmazsa için seni Aslan Burcu, senin buradan emekleri çok önemli. Vereceği emekleri, senin emekleri sayesinde bu ilişkilerde güven ve anlayış olur. Hesaplaşma, yüzleşmeler yaşanacak. Ve üzerinde tahakküm kurmaya çalışıyor. Bak bir partner ile bu hafta bir hesaplaşma içerisine girersiniz arkadaşlar. Bak partner sana baskı yapacak. Ee, sakın bak bir tartışma içerisine girmeyin kimseyle. Sen yapıcı ol. Sen yapıcı olacaksın. Yüzleşme vakti değil. Yüzleşme vakti değil arkadaşlar. Çünkü aranızda zaten güven ve anlayış yok. Ve bir de üzerinde bir hesaplaşma yaparsanız ne olur? Bu ilişki ayrılıma, ayrılmaya son doğru götürür. Şu an hesaplaşma vakti değil. Ve ne yapacaksınız? Önce partnerinle güvenmesini sağlayacaksınız. Sana anlamasını sağlayacaksınız. Bununla ilgili çalışma yapacaksınız ki bir bakarsın partner artık sana güveniyor, seni anlıyorsa o zaman hesaplaşma yaparsın. Şimdi değil. Şimdi hesaplaşma vakti değil. Güvenmediğiniz kişiler ne, ne hesap olabilir arkadaşlar? Ne hesaplaşma olabilir? Zaten o kişi sana güvenmiyor. Yani burada bir çalışma var. Bazı şeyleri seni düzeltmek için biraz da çalışma yapmak gerekiyor. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cumartesi ve pazar. Bakalım pazartesi nasıl bir gün? O ermiş kartı pazartesi görünüyor ki bazı konulara odaklamanız gerekiyor. Buradan e, tecrübeye ve bilgilere güvenmeniz lazım. Kendi bak tecrübeye, bildiğin şeylere güvenmemiz lazım. Bu tecrübe ve bilgi sana bir ışık olacak. Salı günü bir seyahat olabilir, bir değişim olabilirsin de. Bazı değişimler vaat ediyor. Çarşamba ay kartı. Ay, çarşamba günü arkadaşlar biraz böyle bir karışık bir gün. Ne demek? Ay kartı her zaman bazı şeyler kapatır. Şimdi ne demek her şeyi göremezsin. İnsanlar mesela, insanlar gerçek yüzünü göremezsin. İnsanlar sana arkada ne konuştuğunu, ne, ne işe çevirdiğini bilemezsin. Onun için burada bazı tuzaklar olabilir, bazı, bazı insanlar da sana yalan da söyleyebilir. Ve korkular bak, korkular vaat ediyor. Burada bazı korkularla yüzleşmek gerekiyor. Dediğim gibi Perşembe günü burada aziz, burada güvenli bir gün. Bak perş, çarşamba güvenli, kimseye güvenemezsin ama perşembe günü artık her şey, bazı şeyler güvenebilirsin. Ve burada görünüyor ki perşembe günü yaşadığını, yaşadığınız olayları için bir ders almalısın. Çünkü bak Perşembe senin için bir öğretici bir gün. Bir şeyle ders alacaksın, bir şeyle öğreneceksin, bir bilgi alacaksın. Bir tecrübe kazanacaksın. Cuma kupa kraliçesi su grubu bir kişilerle muhtabınız hayatında önemli rol oynayacak ya da burada duyguları kontrol et. Cuma günü duyguları kontrol et. Tılsım kraliçesi cumartesi günü. Bu da cumartesi günü böyle verimli bir hafta sonu görünüyor Aslan Burcu. Biriyle bir görüşme, yüz yüze bir görüşme, iş ilgili görüşme. İş çalışıyorsun olabilir, kendini işine veriyorsun. Bir aktiviteler var. Ne gibi aktiviteler? İş konusundan böyle para konusunda aktiviteler olabilir. Güzel bir hafta sonu. Sadece arkadaşlar pazartesi ve çarşamba günü burada dikkat etmeniz lazım. Evet arkadaşlar, bugün de açılımımız sona erdi. Sizden rica video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın ve size güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.